Karşı taraf full yanmış. Apartmanların birinci katları yandı ve söndürüldü. Şu an helikopterin sesini duyuyorsunuz. Bir yere söndürmeye gidiyor şu anda. İleri taraf çay. Çayın öbür tarafı yanıyor. Yanar gibi değil. Herkes önlemini almış durumda. Evet. Şu anda kıyıdayız. Bakın yavaş yavaş. Helikopter şu anda çalışmalarını da sürdürüyor. Oraya bir yangın daha çıktı. Yangın daha çıktı. Gel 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 diyoruz. Allah'ım. Şu anda yanan yerlerin fotoğrafları buralar yemyeşil alanlardı. Şu kıyıyı çekiyoruz. Kıyı şu anda full şeydi. En net görüntüyü işte şu kargılık sazlar veriyor ve oralarda yan. Evet, bir yangın daha çıkıyor. Evet, ilerlerden yine bir yangın daha çıkıyor. Evet, şuraya bakın. Şimdi dumanlar yine çıkmaya başladı sayın seyirciler. Evet evet. Oo, dumanları sayın seyirci atmaya başladı. Hortum çıktı.
Anasını! <laughs> İnanılmaz! İnanılmaz! Hayır! İnanılmaz sayın seyirciler! Tutun oldu. <laughs>
Aa, hortum geldi.
İnanılmaz!
İnanılmaz diyoruz.
Tsunami çıktı!
Hortum geldi.
Bizi attı aşağıya. İşte. Bir daha geldik. O neydi oğlum öyle?
İleriden hortum geldi.
O neydi?
Hortum geldi, hortum.
Hangi hortum? Bizim hortum.
Gördünüz işte. Hortum öyle bir geldi ki havayı büktü attı. İnanamadık. Vay canına diyoruz. Evet.
Allah.
Bir görüntü, apartmanların orası yanıyor. Şu anda apartmanların orası yandı demin. Hortumla burun buruna geldik ve yine bir hava olayı. Evet, yine çıkmaya başladı diyoruz. İnanılır gibi değil. Hortumlar,
Hayvanların hepsi öldü sayın seyirciler, dinleyiciler.
balıklar artık dumanla zehirlendi. Ve yine bir hortum tehdidi altındayız. Evet, şurası fena olmaya başladı. Gel gel. Hortum geldi.
Evet sayın seyirciler, yangının çok
Hala durmadı.
hala durmadı. 1,5 saatten beri sürüyor.
Biliyor musun? Pompalar çalışıyor. İşte örnek.
Demin neredeyse bir yer daha yanıyor.
Üzücü bir.
Şurası. He.
Evet.
Orası yanıyor. Şuraya yanıyor.
Hortumu bakayım lan bir çektiniz mi hortumu?
Çektik çektik.
He?
Çektik. Öyle bir geldi ki Fatih şurada kaldı kendi. Daha çekiyor zaten.
Baba öreceksin.